Ben de sağ olun.
Ee, neler geçiyor aklından?
Ha. Replik yapayım yani size biraz.
Evet, harikulade olur.
Güzel bak. Finali, finali böyle yapalım, sonra müziğe bağlayacağız herhalde, öyle bir şey.
Hatta replikten sonra da e, bu bugünden geçmişe doğru e, giden belgesellerin en kısası gelecek.
Bakın.
Nasıl, nerede doğdu gibilerden.
Öyle mi? Güzel. O zaman öncelikle oh. Öncelikle şuradan üç tane çiçeği alayım. Şuraya koyayım. Ama öncelikle şu güzel uçan örtümü ve halımı şuraya sermek istiyorum.
<laughs> Ben söyledim işte öyle gidecek diye.
Baştan beri normalde şu koltuk tahttır arkadaşlar. Yani bu dünyadan nice uygarlıklar geçmiştir. Krallar, padişahlar geçmiştir. Hepsi ölmüşlerdir. Tarihte kimliklerini almışlardır. Ama bütün dünyadaki kavga budur. Şu. Günümüz dünyasında yaşadığımız gibi. İşte şuraya oturan adam heybetli oluyor. Başka bir egoya giriyor. Dünyayı yöneten insanlardan bahsediyorum. İşte bu abi, bütün her şeyi bu. Saltanat, ego, nefsin hakimiyeti, boş laf. Ben buraya geldiğimde bu bebekleri buraya oturtacaktım. Biri erkek, biri kız. Çünkü buraya dünyadaki bütün tahtlara en çok yakışanlar bunlar. Temizler, saflar, kirlenmemişler. Ve hiçbir şeyi yönetmiyorlar. Sadece meme emiyorlar. Yani an, ananın kutsal memesi hepimizin emdiği gibi. Onun için bu tahtı terk ediyorum. En başta terk edecektim. Yani bu işi en başta yapacaktım ama Okan'a saygısızlık etmemek için yapmadım. Dolayısıyla onları oturttum. Çünkü onlar orayı hak eden en güzel varlıklar. Papatya, sevgi ve aşkın çiçeği değil mi? Öyle değil mi? Evet, birinize atayım. Karanfil, barış, evrensel barışı temsil eder. Gül, ışığın merkezi. Işığın merkezi, maneviyattan bahsediyorum. Şöyle yolladım. Sonra buraya gelelim. Ne görüyorsunuz burada? Güzel. Şimdi bir mum yakacağım size.
Oo.
Bu ne? Yanması gerekiyor bu mumun. Rüzgar geliyor, rüzgar arkadaşlar. Çok kötü rüzgar geliyor. Bu mumun yanması gerekiyor. Evet. Yaşam. Yani doğmak, varoluş. Hepimizin var olduğu gibi. Sonra ne geliyor arkadaşlar? Hayat. Acı. Kırmızı.
Her şey var. Acı çeken bütün insanlar, kan bizi yaşatandır. Ama gördüğünüz gibi hayat acı. Sonra ne geliyor? Bak büyüyor. Bebek, varoluş, çocuğuz, bebeğiz daha. Yaşıyorsun, büyüyorsun. İyi dinleyin, ekrandakiler daha çok. Buradakiler şu anda bu havayı soludukları için ben çok mutluyum. Ekrandakiler iyi izleyin, hayata bakın. Bana bakmayın. Büyüdü hayat. Yaşadıklarınla büyüdü. Nereye geldi? Karanlık. Ölüyorsun. Yakalım o ateşte şimdi. Yaktık mı? Biraz zorlanıyor. Yaşamak istiyor hafiften. Niye ölüyorum diyor insan. Yaşamak varken, bunca güzellik varken. Hepsi yanıyor şu anda. Gelelim buraya. Beyaz mum. Yaktık. Bunların hiçbirinin anlamı yok. Dünyada bunlar. İşte elimize tutmamız gereken ateş bu. Ruhlar alemi, öte dünya, ahiret. İşte bu. Hiçbir zaman sönmeyecek ateş. Bunu özellikle yapmak istedim. Çünkü ben sadece müzik adamı değilim. Deli diyebilirsiniz bana. Dahi bir deli diyebilirsiniz çünkü öyleyim. Ve bu dünyada bir şeyleri değiştirmek için varım ben. Tek bir insan bile ölemez abi bu dünyada. Çünkü tek bir insanın bile bu dünyada birçok şeye faydası dokunabilir. Elleri silah tutan insanlardan, elleri günahlarla kan kusan insanlardan bahsediyorum ben. Ben müzik adamı değilim sadece. Ben bir şeyleri değiştirmek için geldim. Aranızdayım. Ölünce de aranızda olacağım. Ama insanların fark etmesi gereken bir şey var. Hiç kimse boşa yaratılmamıştır ve hiçbir şey tesadüf değildir. Bu ekranda bunları söylemekten dolayı bu ekranda o kadar huzurluyum ki. Keşke, keşke gücüm olsa, kanadım olsa da uçsam da dünyadaki bütün insanlara bu kokuşmuş dünyanın ne kadar kötü olduğunu haykırabilsem. Ve o insanlar o keşmekeşin içinde sürüklenip gitmeseler ve bataklığa batmasalar. Çünkü bunlar beni acıtıyor arkadaşlar. Herkes gibi bu dünyada herkesin sevgiyle yaşamaya hakkı vardır. Herkesin, herkesin en iyi şeyi yaşama hakkı vardır. Ama tek bir köprü vardır hayatta bunları yaşatacak olan. İnsanoğluna, aciz, kutsiyetinin farkında olmayacak kadar ahmaklaşmış insanoğluna. Sevgi, her şeyin başı, her şeyin tacı. İşte kral o. Ben değilim ve buraya oturacak olan hiç kimse değil. Kral sevgidir.
Kes, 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 kes. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Meryem Hanım ve avukat Rusuhi Bey'in üç çocuğunun sonuncusu olarak dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul'da dünyaya geldi.
Dayız.
Hayır. Okey. Bunlar güzel figürler. Yayında olmanın getirdiği, şu anda tiyatro sahnesi kuruluyor. Her şey mükemmel olamayabilir hayatta. İnsanlar ışınlamıyorlar kendilerini. Onun için onlar da bir Allah kulu. Gayet normal, replikli gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor. Her şey normal. Olması gerektiği gibi.